Üsküdar'da bir sürücünün otomobiliyle ticari taksiye çarptığı, ardından kadını zorla otomobile bindirmeye çalıştığı görüntüler ortaya çıkmıştı. Kazaya karışan taksinin sahibi, "Biz arabayla gelirken siyah bir araba yolda duruyordu. Kadınla konuşuyorlardı. Kadın adamın telefonunu gasbetmiş herhalde. Araba, kaçan kadının peşinden giderken bizim arabaya çarptı" dedi.
Öyle bir biz gelirken, şoförüm gelirken bir tane siyah bir araba orada duruyordu, jip. İçerisinde kadınla beraber konuşuyordular. Kadın bu adamın telefonunu gasp etti. Kaçarken bu sefer adamın peşinde gidiyordu. Giderken bizim arabaya çarptı. Yok, yaralı yok. Yani maddi hasar var.
Ya şimdi bizim taksi şoförümüz arkadaş, yani arabayı kullanan bizim şoför arkadaş, Beylerbeyi'nden Çengelköy istikametine gelirken Beylerbeyi ışıklarına geldiğinde yan tarafta bir jip marka bir araç park etmiş duruyordu. Yalnız bunun içerisindeki bayanla şoförün arasında bir telefon mevzusu olmuş. Gasp mı olmuş? Onu da tam olarak anlattılar bize ama polisler de falan geldi, bilgilerini aldılar. O ara o jip oradan çıkar çıkmaz bizim arabaya arkadan çarpıyor ve durum bu, işte vaziyet bu. Yani sonuç bu oldu. Bizim arabaya çarptı yani. Kadın adamın telefonunu gasp ediyormuş.
Ben buraya geldiğimde çok kalabalık burası. Evet. Orada siyah arabayla taksi birbirine çarpmıştı böyle. Şey yapmışlardı. Kız orada diye bağırıyordu.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.